Nmap ile sonuçları nasıl çıktı halinde kullanabiliriz arkadaşlar? Buna değinelim. Nmap ile sonuçları eksi O N parametresiyle arkadaşlar normal çıktı olarak, yani komut satırındaki gördüğümüz yapı olarak alabiliriz veya XML formatında alabiliriz. Düzenlenebilir Nmap çıktısı olarak alabiliriz. Yani buna grep mod deniyor. Yani üzerinde arama yapabileceğimiz modda çıkartıyor. Veya büyük A ile tüm formatlarda çıktı verebilir. Hemen hızlı bir şekilde yaptığımız bir işlemi çıktısını alalım mesela. Şu işlemin eksi O büyük N dediğimiz zaman bir de yolunu belirtmemiz lazım tabi burada. Root nmap diyelim mesela. Nmap ya da versiyon diyelim buna. Şurada da sonuçları rahat bir şekilde görebilmek için bakalım. Evet, normal tarama işlemini gerçekleştirdi. Acaba bunun dosyasını oluşturdu mu? Bakalım. Evet, şurada versiyon adlı bir dosya oluştu. Gene versiyon dediğimiz zaman arkadaşlar cat'le yine nmap'in çıktısı gibi çıktığı görüyoruz. Yine bunu işte XML formatında görebiliriz. Veya grep modda görebiliriz. Veya büyük A diyerek tüm formatlarda bir daha görüntüleyebiliriz arkadaşlar. Ayrı ayrı formatları oluşturabilir. Evet, görüldüğü gibi versiyon normal formatta, GNmap formatında, XML formatında ve nmap formatında bunları mesela görüntüleyebiliriz hemen. Versiyon GNmap formatındaki yapıyı bu şekilde görüntülüyoruz. Veya bunu cat'le açabiliriz. XML formatını görüntüleyelim. Evet, XML formatında bu şekilde görüntüledik arkadaşlar. Görüldüğü gibi çıktıyı XML formatını bize gösteriyor. Veya bunu işte ngrep olarak görebiliriz. Nmap. Evet, şurada da aranabilir grep modunda bize listeliyor arkadaşlar. Çıktı işlemini de bu şekilde görebiliriz. Yani yaptığınız işlemleri bu şekilde çıktıya aktarabilirsiniz arkadaşlar.